Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Doğu Akdeniz'de gerilimi tırmandıran ve silahlanmaya devam eden Yunanistan, yirmi beş Mart Bağımsızlık Günü törenleri hazırlıklarına başladı. Atina yönetimi, bağımsızlık törenlerine davet ettiği Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'den aldığı olumsuz yanıt, ülkede hayal kırıklığı oluşturdu. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, dün yaptığı açıklamada, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in, yirmi beş Mart iki bin yirmi bir yılında, bağımsızlığının iki yüzüncü yılını kutlayacak olan Yunanistan'daki askeri geçit törenine davet edilmesine rağmen, Atina'yı ziyaret etme planı olmadığını söyledi. Yunan medyası, Putin'in tavrını gazetelerin ön sayfasına taşıdı. Yunan medyası, Putin'in tavrına ilişkin, ama şimdi ne değişti? Rusya'da, Yunanistan'ın duruşuyla ilgili hayal kırıklığı var mı? Unutmayalım ki Atina, Washington'a oldukça epey üs vermiş olan A B D savaş arabasına bağlı, ifadeleriyle değerlendirdi. Ta Nea gazetesi, web sitesinde yayınladığı haberinde, çıkarlar çok büyük, jeopolitik olarak, Amerika ve Rusya arasında neredeyse doğrudan çatışmaya kadar gidebilir. Sadece Yunanistan ile sınırlı değiller yorumunda bulundu. Atina yönetiminin, yirmi beş Mart Bağımsızlık Günü kutlamalarına ilişkin, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ve İngiltere Kraliçesi ikinci Elizabeth'in oğlu Galler Prensi Charles da bulunuyor. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.